Rüyada koşmak, genellikle kişinin yaşamında bir hedefe ulaşma arzusu ve motivasyonu ile ilişkilendirilir. Koşmak, aynı zamanda kişinin zorlukların üstesinden gelme isteğini ve hayatta ilerleme çabasını simgeler. Eğer rüyada koşmak keyifli bir şekilde gerçekleşiyorsa, bu başarı ve mutluluk getirecek olayların habercisi olabilir. Ancak koşarken yavaşlamak ya da takılmak gibi olumsuz durumlar, kişinin kendisini hedeflerine ulaşmada yetersiz hissettiğini veya bazı engellerle karşılaştığını gösterir. Rüyada koşarken hissedilen duygular da oldukça önemlidir. Eğer rüya sahibi özgür ve hafif hissediyorsa, bu yaşamda olumlu bir değişim yaşanacağına işaret eder. Ancak korku veya kaygı duyguları hissediliyorsa, bu durum rüya sahibinin içsel çatışmalarını ve kaygılarını yansıtabilir. Sonuç olarak, rüyada koşmak, kişinin yaşam yolculuğundaki motivasyonunu, hedeflerine ulaşma isteğini ve ruh halini analiz etmek açısından önemli ipuçları sunar. Eğer daha spesifik bir yoruma ihtiyacınız varsa, yorum atın, rüyanızı yorumlayalım.